Kritik bir son dakika videosuyla karşınızdayım. Sizden destek için beğenilerinizi, izleyen herkesin yorum yapmasını ve aşağıdaki hype puanı vermesini rica ediyorum. Konumuz ne? Ben de isterdim ki güzel şeyler konuşmak, güzel haberler vermek ama bugün gerçekten çok önemli konularımız var. O yüzden uzun tutmayacağım videoyu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Kardeşim sen her gün saat on dokuz sıfır sıfırda video atmıyor muydun? Ne oldu da erkenden videoyu çekmeye karar verdin? Çünkü gerçekten çok önemli haber akışlarımız var. Ne bunlar? Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan ekonomi mesajları verdi. Tekrar olumlu döngüye girdik. Özellikle son iki üç aydır tekrar güçlü olumlu döngüye girdik. Mart-Haziran döneminde hem içeride hem dışarıdaki bir takım gelişmeler tabii ki etkiledi. Yani İmamoğlu davası ve daha çok Rusya, Amerika, İsrail, Orta Doğu meseleleri ama bunlar geride kaldı. Hemen hemen bütün alanlarda tekrar güçlü olumlu döndük değerlendirmelerinde bulundu Çin ziyaret dönüşünde. Peki sonra ne oldu? Yine açıklamalarında rezervlerimiz yüz yetmiş sekiz milyar doların üzerine çıktı dedi. Enflasyonda yıl hedeflerimize uygun tamamlayacağız dedi. Sonra son dakika olarak ne geldi? C H P İstanbul İl Kongresi iptal edildi. Yönetim görevden alındı. İl Başkanı Özgür Çelik ve yönetimi görevden alındı. Kayyum olarak il başkanlığına Gürsel Tekin, Zeki Şen, Hasan Babacan, Müjdat Gürbüz, Erkan Naspak'tan oluşan heyet kayyum olarak atandı. Ve bununla beraber Borsa İstanbul çöktü arkadaşlar. Artı sıfır otuzlarda gezen Borsa İstanbul bir anda kendini eksi üçlerin altına attı. Ve bakın Telegram'a da mesaj yazmıştım. Bu toparlanır mı diye sorular geliyor bana özellikle katıl tarafından. Bak felaket tellallığı yapmayacağım arkadaşlar. Ama on beş Eylül'de buna benzer bir kararı görürsek bu iyi günlerimiz olur. İmamoğlu davasından biz rezervlerin nasıl yandığını, dolar kurunun uçuşa geçtiğini, faiz indirimlerin ertelendiğini gördük. on beş Eylül'de de böyle bir karar gelirse Sayın Cumhurbaşkanı'nın burada yaptığı konuşmaların hiçbirinin bir anlamı olmayacak. Son iki üç aydır olumlu döngüdeyiz. Doğru, Sayın Cumhurbaşkanı burada bir yanlış bir konuşma yapmıyor. Ama bir anda tüm ibre bir anda tersine döner. yüz seksen derece döneriz. Tekrardan aşağı doğru yuvarlanmaya ekonomik anlamda başlarız. Bunu da açık net bir şekilde söyleyebilirim. Nereden biliyorsun? Müneccim misin? Hayır. otuz, e, Mart ayında ne olduğunu, on sekiz Mart, on dokuz Mart'ta ve sonrasında ne olduğunu hepimiz beraber gördük. Yani ben başka bir Türkiye'de, başka bir evrende yaşamıyorsam oradaki İmamoğlu kararından çok daha büyük bir karar bu. Peki bugünkü kararın bir etkisi var mı? Bugünkü karar kısa vadeli bir karar olacaktır. Öyle felaket senaryoları atmaya ortaya gerek yok. Bu kararın etkisi uzun süre sürmeyecektir ki artık yani insanlarımızın da hafızası bayağı kısaldı.
O yüzden bu karar dediğim gibi büyük uzun süre piyasaları etkilemeyecek. Ama dediğim gibi on beş Eylül'de buna benzer bir karar verirse Borsa İstanbul'da çok daha berbat bir döngüye gireriz. Aynı zamanda rezerv kayıpları da yaşamaya başlarız diye düşünüyorum. Tabii ki bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen benim şahsi görüşlerimdir. Bu arada sizden gerçekten bir şey rica ediyorum. Siz de bu konu hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Dediğim gibi siyasi hukuki görüşler istemiyorum. Ekonomik görüşlerinizi yazarsanız ben de hepsini tek tek okuyacağım. Gerektiği yerde cevap vermeye çalışacağım. Özgür Özel'den Erdoğan'a yeni teklif geldi. Ben istifa edeyim, İmamoğlu yerine başka aday gösterelim, yeter ki seçim yap tarzında bir açıklamada bulundu. Ben, e, buradaki seçim olayıyla değil biraz daha işlerin kızışmasıyla ilgili konuşuyorum. Ki dün de aslında ben bundan bahsetmiştim. Finansal sorunlar yok ama hukuki zemin ve siyasi zemin kızışık olduğu sürece piyasalarda risk var diye daha dünkü videoda açıklamaları yapmıştık. Ki belli bir süre daha bu siyasi ve hukuki zemin kızışacak gibi gözüküyor. O yüzden bir ralli malli piyasalarda gözükmüyor. Peki kardeşim, tamam bunların hepsi iyi hoş. Şu an endeksimiz eksi dört buçuk seviyesinde işlem görüyor. Battık yani. sıfır otuzdan bir anda eksi dört buçuklara indik. Belki ben bu videoyu attığım saatte veri farklı gelebilir ama şu an saat on altı sıfır sıfırda daha da aşağı inmeye devam ediyoruz. Ki yakında devre, devre kesici etkiye girecektir. Yarın sabah bizim başlıkta da yazıyor. Enflasyon verimiz gelecek. bir yetmiş dokuz bekleniyor. Yüksek ihtimal daha iyi gelecektir. Enflasyon verimiz bekleniyor. Borsa İstanbul'da ne olacak? Ya son on beş yirmi dakika içerisinde toparlanma imkanı var Borsa İstanbul'un bugün için. Veya yarın sabahtan birazcık toparlanma gelecektir. Endeks tarafı için konuşuyorum. Kardeşim niye toparlanma gelecektir? Tahtacı etkisi, yani bunun başka bir sebebi yok. Hatta şurada göstereyim. Bank of mal topluyor arkadaşlar. Evet, ilk başta bu düşüş geldiğinde ben, e, gruba yazdım. Katıl Telegram grubuna yazmıştım. Bu arada dediğim katıl üyesi olmak istiyorsanız siz de, e, katıl seviyelerine gelebilirsiniz. Oraya şöyle mesaj yazmıştım. Daha haber falan çok çıkmadı. BOFA satışa geçti diye bir mesaj yazdım bak. C H P'ye kayyum atandı. C H P il kongresine kayyum atandı mesajından önce. BOFA satışa geçtiği mesaj yazdım. Daha o haberi okumadan. Çünkü ilk haberi alır almaz BOFA piyasaları düşürdü. Sonra ne yaptı? Oradan kazandığı, yukarıdan kazandığı paralarla şimdi mal topluyor. O yüzden yüksek ihtimal yarın sabahtan enflasyon haberiyle beraber bir tepki yükselişi gelebilir. Bir sorun çıkmazsa ben de canlı yayın yapmayı sabah saatlerinde düşünüyorum. Oradan bir tepki yükselişi görme, özellikle bankalar tarafında bir tepki yükselişi görme imkanımız söz konusu. Tamam, bankalara bakalım. Orada da çok sert bir düşüş söz konusu. Yani garanti en iyi direnen yine burada eksi dört buçuklar civarında.
Sen şu an destek meslek tanımıyor Borsa İstanbul. Bunda bir toparlanma imkanı var. Akbank eksi sekizleri gördü. Ee, yine yarın en iyi sinyal verenlerden biri bu. Yapı Kredi eksi dört buçukları gördü. E kardeşim, Yapı Kredi eskiden çok düşerdi siyasi olaylarda, artık taraf değiştirdi biliyorsunuz Koç Holding arkadaşlar. Yani eskiden daha e, hükümet karşıt bir politikadayken, siyasi politikadayken Borsa İstanbul açısından diyorum bu arada. Yani mevcut hükümet tarafında olumlu haberler olunca etkilenmese bile muhalefete olumlu haberler olunca pozitif, muhalefete negatif olunca negatif etkiliyordu Koç Holding şirketleri. Artık bu döngüde değil, tam tersi bir tarafa geçti. O yüzden Yapı Kredi tarafında aşırı sert bir düşüş beklemiyoruz. Dün yine bunun uyarısını yapmıştım. En riskli içlerinde İşçi diye. Bak dünkü videoyu izleyenler iyi biliyor. Ben duymadım, ben bilmiyorum, söylemedin diye bir şey yok. Dün bundan bahsettim. Böyle e, siyasi olaylarda en sert İşçi negatif etkilenir diye. Yani İşçi yarın toparlanır mı bundan çok emin değilim ama diğer banka hisselerinde özellikle garanti tarafında toparlanma sinyali sabah saatlerinde var. Aklınızda bulunsun. Ee, peki kardeşim, tamam bunlardan konuştuk. Sen birazcık bize diğer haberlere geçmeden ne zaman satış yapalım? Tamam, ben bu haberin geçeceğini düşünüyorum. İyi hoş. Ama on beş Eylül'den korkuyorum. Ne zaman satış yapmak en mantıklısı? Bence burada en mantıklı tarih on bir Eylül saat on dört otuz gibi e, satış yapmak en mantıklısı gibi gözüküyor. on iki Eylül piyasalarımız için çok riskli. Çünkü mahkemeden önceki son gün, son iş günü. on beş Eylül zaten pazartesiye denk geliyor. on bir Eylül saat on dört otuz gibi daha satamadıysam ve ben bu olayın geçeceğini düşünüyorum diyorsan, on beş Eylül'den korkuyorum diyorsan, bu da çok gelen bir soru. on dört otuz mantıklı bir tarih olacaktır. Finans devi Türkiye'de resesyon bekliyor. Citigroup tarafından yapılan değerlendirmede iki bin yirmi beş yılının ikinci yarısında hafif bir resesyon beklediğini ifade etti. Büyük bir sorun yaratır mı? Büyük bir sorun yaratmaz. Hatta enflasyonun düşmesine yardımcı olacaktır. E kardeşim, Anadolu Efes tarafında da yani şu an tam saat eksi sekiz buçuk ama sabahtan da eksi dörttü. Niye? Rusya'daki operasyonları yürüten ortak girişime biliyorsunuz kayyum vardı bir Rusya'da. otuz Aralık iki bin yirmi dörtte atanan geçici yönetim yani kayyum şirketin ünvanı ve logosunu değiştirdiğini açıkladı. Yönetim tarafında bir değişiklik yok. Mülkiyet yapısı ve hukuki statüsünde bir değişiklik yok. Yani kısa vadeli bir düşüş olacaktır. Anadolu Efes özellikle burada on beş buçuklara falan gelirse, on beş kırklara falan gelirse tepki yükselişi yapma imkanı söz konusu. Anadolu Efes tepki yaparsa Coca-Cola tarafında da tepki gelecektir. Dün dediğin tahta hisselerinde yeşil ve yeşil yapıda durum ne? Çünkü bu da yine çok fazla gelen bir soru. Bir kere ben bunu dün söylemedim arkadaşlar. Telegram gruplarını daha önceden söylemiştim bu hisseleri. Ama peki şimdi ne olur? Yani teknik olarak bu hisselerin birer tavan daha yapması lazım ama özellikle bugün e, artı beşin altına inerlerse veya yarın eksi yaparlarsa direkt satışını yapmak mantıklı ama dediğim gibi yarın teknik olarak bir tavan daha yapmaları lazım. Sonra direnç bölgelerine yeşilde yeşil yapıda ulaşmış oluyor.
Endeks tarafında eksi beş nokta kırk civarlarına inmişiz. Şu an bir dip seviyemiz var mı diye sorarsan, e, dip seviye arkadaşlar şu anlık destek seviyemiz on bin dört yüz doksan dokuz on bin beş yüz seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Ki dediğim gibi yükseltme düşüşün son anlarındayız şu anlık piyasalarda. Yani, e, ardından yarın birazcık az da olsa bir tepki yükselişi gelecektir. Ama tekrardan on bir bin beş yüz seviyelerine çıkmak şu anlık aşırı ama aşırı zor. Çok iyi bir enflasyon verisi gelmezse. E kardeşim sen niye düşecek demedin? Arkadaşlar yani şöyle diyeyim. C H P'nin il yönetimi şöyle bir şey dedi. Bizim gelecek bir olaydan haberimiz yoktu tarzı bir açıklama yaptı. Yani kayyum atanan kişiler, görevden alınan kişiler bilmiyordu. O yüzden hiçbir ekonomistin, hiçbir analistin bu haberi söylememesi de gayet doğal. Çünkü haberimiz yoktu. Sadece bundan sonra ne yapacağımızı konuşabiliriz. En çok düşen şirketler tabi bankalar oldu. Yani Türk Hava Yolları ve Aselsan biraz daha burada güvenli liman olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar hızlı toparlanacaktır diye ben tahmin ediyorum arkadaşlar. Aracı kurumlar tarafına dediğim gibi banko sert toplamaya devam ediyor. Aşırı yüksek bir hacim var şu an özellikle piyasalarda. Yani saat dört olmasına rağmen şimdiden yüz elli milyar T L üzeri bir hacme çıkmış bulunmaktayız. Dediğim gibi bunun teknik yorumuna bakarsak buradan çıkacak teknik yorum açık ve net. Yarın piyasaları yükseltmeye çalışacaklar. Yani bunun başka bir açıklaması söz konusu değil. Özellikle bankalar tarafında yarın, e, bir tepki yükselişi piyasaların beklediğini net bir şekilde söyleyebiliriz. Aklınızda bulunsun. Belki akşam saatlerinde bununla ilgili bir yayın veya bir video daha yapabilirim. Endeks tarafındaki hisseler hakkında konuşmak isterseniz yani çok konuşacak bir şey yok. Dediğim gibi Türk Hava Yolları şu an güvenli liman olarak sayılabilir. Bunda tepki yükselişi bekleniyor. Devlet şirketi olduğu için. Tüpraş tarafında aşırı sert bir düşüş gelmedi. Burada da daha çok yatay seyir. Astor tarafında eksi altı seviyesindeyiz. Özellikle yüz sekizlere falan inerse alt sinyali var. BİM tarafı beş yüz beş T L. Bence burası da BİM için dip seviyelerden buradan toparlanma imkanı söz konusu. Sapolesler dört kırk yedilere geldi. Bu birazcık riskli. Bunda aşırı sert işleme gerek yok. M I A Teknoloji ne zaman riskli? kırk seksenin altına inerse sat sinyali verecek. Enka İnşaat tarafına geldiğimizde ben de bunda da büyük bir risk görmüyorum. Şu an endeks bazlı bir düşüş yaşıyor. Çünkü neredeyse tüm operasyonları yurt dışında Enka İnşaat'ın. En hızlı toparlanacak şirketlerden biri budur. Yani savunma sektöründe ve e, kamu güvenliğinde bir şirket olduğu için bu da sert bir şekilde toparlanacaktır. Buradan tepki yükselişi bekliyoruz. E, Ford tarafında da beş altmışlık bir düşüş geldi. Özellikle bir daha yüz T L seviyesine falan gelirse önemli bir alım fırsatı doğuracaktır diyebiliriz arkadaşlar. Peki kardeşim o kadar konuştum. Şu konuştuklarının özeti nedir? Bu arada altın sertifikasında son dakikada aşırı sert bir yükseliş geldi. Şu an alınır mı altın sertifikası? Yani elli bir T L falan makul ama elli bir seksen bir tık daha riskli.
Konuştuklarını özetler misin? Konuştuklarımın özeti şu. Parası olan yine aşırı zengin olacak. Çok para kazanacak bu döngüden. Çünkü bu döngü eninde sonunda bitirecekler. Sebebi seçim riski, yani öyle Borsa İstanbul'da kalıcı bir düşüş olmayacak. Hatta şunu söyleyebilirim bakın, iki saattir on beş Eylül'de çok daha sert bir düşüş gelebilir diyorum ya. Bu düşüş gelse bile borsayı çok aşağı tutmayacaklar. Piyasaların iyi olmasına ihtiyacı var çünkü hükümetin. Yani berbat bir piyasayla kimse seçime gitmek istemez. O yüzden toparlayacaklar. Bu dönemde parası olan yine aşırı zengin olacak. Birazcık nakitte, özellikle ben biliyorsunuz para piyasası fonlarında bahsederim. Oradaki nakitlerinizi hafiften hazırlamaya başlayın diyorum arkadaşlar. Aklınızda bulunsun, dediğim gibi bununla ilgili haber akışları gelmeye devam ettikçe videolar çekmeye devam edeceğim. Sizden ricam abone olmanız, bu döngüde haber akışlarından haberdar olmak için yorum yapmanız ve beğenmeniz. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.